Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Parkur Obby oynayacağım ama otuz ikiden başladım. Onu ee, başka bir bölümde sıfırdan başlayacağım. Size yani şu ortada en üstte level yazıyor. O otuz ikiyi sıfırdan başlatacağım ama onu başka bir gün yaparız. Arkadaşlar nedense ben Rabbit yaptım. Normalde ben bu oyunu kazanmıştım. Ama Rabbit yapınca hepsi gitti. Yok biraz biraz çıldırdım ben. Tamam atlayak ama önüm kör. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi hadi yaparsın yaparsın. Yaptım. Of, burası şey değil mi ya? Mini Drive dünyası ama cehennem bölümü. Sen cehennemde lavın, tamam lavanlık ama yok abi düzgün yapamamışlar. Minecraft'ta bu portaldan girdikten sonra böyle bir yer çıkıyor ama ağaç maç yok ha arkadaş. Lav olabilir, taş da oluyor. Ama yani ağaç maç yok. Ve bu yüzden de ölüme gidiyoruz. What? Ölmedim. Normalde öyle bir sıyırınca ölüyorduk. Ana Minecraft portalı. Hep istemişimdir Ender'le savaşmayı arkadaşlar. Merak ettim ben şimdi. Dur. Dur ne oldu ya? Ne oluyor ya? Ne oluyor böyle yapınca bir an kamera kameraya tövbe çarpıldık abi. Buradan çık, buradan çabuk çıkmam lazım. Çarpıldık. Oha dışarıda kaza mı oldu? Ne oldu böyle bum diye bir ses geldi. Anam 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 girdim. Ee, bunlar şey değil mi? Satranç. Bakın ben beyazım. Bakın ben beyazım. Beyaz atoş. Atlayalım. What? Vay canına, ama daha bir parkurlarda bu kadar yoktu ki. on iki tane vardı. Ana la şu ne? Bu ne ya? Bunu merak ettim ben. Oo, kral tacı veriyormuş ya siyah olunca, benim haberim bile yok. Of, siyahta ne varmış? Aa, beyazda uçma var. Siyah kanka. Robux'luymuş onlar. Ya bir, bir, bir trilyon Robux'um bile yok. Şaka şaka, trilyon nereden çıktı Allah aşkına ya. Anam, babam nasıl öldüm? İyi ki bunu kapattım. Şaka şaka, ben kapatmayı biliyordum zaten. Öleceğiz. Onun, ondan şüpheleniyordum. Anam nasıl çarptım lan? Oradan geçiş yeri mi vardı ki? Ben bunlardan tiksindim artık ya.
Anam. Lan mal mal neden oradan geçiyorum? Hard seviyesinde oynayacağım. Oğlum adamlar mis gibi yerlerdeler. Biz neredeyiz? Noob yerdeyiz, tamam mı? Noob'un yerindeyiz. Noob'un yerindeyiz. Kimselecikler var mı? Yok. Hmm. Bu arada ben size karakterimi göstermedim. Arkadaşlar bakın burada. Ahtar izleyicileri kafanı döndür. Tamam abi. Merhaba Ahtar. Sana de, size de merhaba. Ay, sana ne? Ee, biz yapak abi. Tamam. Yapak yapak, doğru doğru. Şöyle köşeden geçek. Burada A- Ahmet ne yazıyordu lan orada? Göremiyorum ya ben. Bir oraya bir teleportlansın. He, arkadaşım sanmıştı lo. Lan bunlar ne? Hıy. Kiraz mıdır nedir? Kiraz ikili olur. Korsan. Niye üzülüyorsun? Gemi mi battı? Gemi bat. Lan gemisi battı çok belli, kaç. <laughs> Gemisi batıyor, benim haberim yok arkadaşlar. Oo. Lan ev yanıyor. Lan evde oturan kimse yok mu? Oğlum ev yanıyor. Arkadaşlar evde oturan kimse de yok. Arkadaş bittik ya biz. Biz bildiğin bittik. Abi ev yanıyor. Ne koltuğun üstüne çıkıyorsun? Düzgün konuşur musun Ahtar? Tamam abi. Ev yanıyor ya. Burada oturan bile iki saniyede görer. Televizyon yanıyor, patlar birazdan. Ha ha. Evet abi. Bu arada neden güldün onu anlamadım abi. Neden mi güldüm? Seni yakacağım. Abi yanmıyorsun ki. Merak ettik, yanıyor mu yanmıyor mu? Yuhuu! Yuhuu! Allah sıcakmış. Evet abi. Bak bak bak. Nasıl da zıplıyor. Yok abi seninle bir daha karşılaşmam. Yavrum karşılaş. Oğlum kimse yok mu la? Abi kimse yok. Normalde şurada bir tane olurdu. Nereye gitti? Ya burada ya burada. Abi aşağıda da sanki ev vardı ya. O evlerden birine misin? No, noblar var. İşte no. No neydi bunların adı? Benim karakterle aynısı aslında.
Bunları seven çok çoğu kişi yok ama oyunun ilk eskiler eskileri bilir arkadaşlar. Eski sadece de böyle noob karakterler vardı. Bir de yürüme şekli hiç yürümüyordu. Böyle gidiyordu. Kafa döndürme de yok. Sonra gelişti gelişti, çok iyi bir hal aldı. iki bin yirmi, iki bin on dokuzda böyle bir hal almış arkadaşlar. Çok iyi bir oyun ama size tavsiye ederim. Roblox yazın çıkıyor orada. Böyle bir kaçan adam var. Arkasında helikopter. Ay anlattık da anlattık işte. Anam! Roblox'u eskiden oynayanlar bilir tabi. Roblox'un ne kadar facia olduğunu. Ama aslında güzelmiş eskiden de. Çünkü ölmek yokmuş. <laughs> Robux'lu şeyler olmaması iyiymiş diyecektim ama belki onun, o eskiden de vardır. Ya aynı yerde iki kere öldüm ya. üç yüz kere hatta. Aynı yerde. Ana buldum ya. Bulamadım ya. O arkaya pelerimi taksam iyi olacak. Bu bana şans getiriyor. Taktım mı? Tamam takmış. Lan adamın bir de tuvaletine gideceğiz. Oğlum bu ne? Duşa girseydin ya önce temiz misin diye bakacağım. Abi yani bu kadar olmaz ki, ben girmem oraya. Ahtar girmek zorundasın. No girmem. Girmem abi. Girmek istemiyorsam da girmem. Bu ne ya? Kırmızı. Ay nereden geliyor? Allah abi neden bunu çıkarttın? Wow musluk. Bu ne lan? Sanki el hareketi çekiyormuş abi ya bu. Hani o el hareketine ne denir? Aa, arkadaşım söyleme ya. İzleyiciler var burada. Tamam abi. Gireyim, şu tuvalet temiz mi peki? Buna ooo tertemizmiş abi. Tuvalet kapağı çok iyi olmuş. Aslında ben bu tuvaleti beğendim ya. Şuradan bir giriş olsa bu sifonu çekerdim aşağı giderdim. Abi keşke sen bunu açmasaydın. Başım döndü. Ahtar yaparsın, ahtar yaparsın. Yaparsın. Yaptım abi daha, daha ne kızıyorsun? Anam uçuyoruz. Ne mi kızıyorum? Ben sana kızmıyorum. Kendime kızıyorum. Düzgün kontrol edemiyorum ki. Bu video biraz uzun olacak. Devamı uzun olursa devamına başka bir gün çekerim. Ya da uzun olsun arkadaşlar. İzlemek izledim yazın. Oh. Aa, ya ne kadar tatlılar ya. Tek şu ortadakini beğenmedim, çok korkunç. Sünger Bob'un, o da bu da arkadaşının, bu o şeyin. İsmi neydi? O ahtapot adamın.
Evet gidiyoruz. Ben burayı tuzak sandım da tuzakmış gerçi. What? Değdim bir şey olmadı. Sünger Bob'lar. Noel dede. Ay Noel baba. Ben nereye gidiyorum? Ben kutu mu oldum? Ben kutu olmuşum. Evet arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi. Beni de bekle amca. Ya sen neden oturmuşsun? İkiniz neden böyle bakıyorsunuz, ondan korktum. Adam ne dedi? Neyse ben de kutu olacağım artık. <laughs> Kutuyum kutuyum kutuyum. Kutu olarak gidiyorum. Gide gide gidiyorum. La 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 la. Ben de mi kutu oldum? <laughs> Ana buradan geçemiyoruz. E ben burada kaldım. Neyse buradan geçmiş gibi. Ana. Melifes. Melifes, Melifes. Melifes, Melifes. Vuruyor, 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 vuruyor. Keşke beni de dönüştürseydiniz. Vuruyor, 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 vuruyor. Vuruyor lan. Noob kutular. Ana o dondurmayı ben ilk başta da... Kafam dönmüyor, tamam. Ahtarın kafası dönmüyor. Anam. Kafası güzel ahtar. Dostum. Şöyle bir keseye geçsene. Kısaya geç, keseye. Keseye mi? Ben para değilim abi. Yıkıl keseye geç. Abi. Ay özür dilerim ahtar. Abi ya öf, beni korkuttun. Allah! Sen bağırınca böyle miydin? Nereden çıkarttın ahtar? Bakalım buraya teleportlanan var mı? Abi korkuttu ya. Bir anda ona çarpacağımı sandım. Acaba buradan teleportlanabilen var mı? Abi nereden çıkartıyorsun? Hala anlamıyorum. Bunların adları aynı değil mi? Ne oldu yazıyor. Ama ay adları aynısı aynı ya. Tövbe estağfurullah. Hediye paketleri nerede? Bir buradan aşağı. Abi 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 abi.
Tövbe estağfurullah. Bari Allah diye çekseydim daha işe yarar olurdum. Başım dönüyor. Başım sonra yırttık oradan. Oğlum senin oranda neden o var? Oğlum taşıya taşıya kolun yoruldu artık. Bırak bırak bırak. Sal sal abi. Boşa sal boşa sal. Boşa geriye sal. Püh. Başka oyun oynayacağım. Tövbe estağfurullah. Bu ne? Öl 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 öl. Gel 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 gel. Geber geber geber. Allah! Abi korktum. Ah tamam, ben de senin gibi bağırıyormuş. Onu söyleyeyim. Öldün mü? Abi ölüp ölüp doğuyorum. Yeter artık ya. Şu bölümü geçek ya. Abi ben sana kızınca biraz şans mı getiriyorum acaba? Aferin Ahtar. Getir getir. Abi daha neyini getireyim? Adam düşecek. Yakala bari. Ay Allah, ayağımı tut. Ayağımı tut, tamam mı? Allah, beraber düştük lan. Ahtar sen biraz <laughs> daha benden daha çok seslisin. Allah, noob'um ben. Abi bir söyle ben. Sen noob olunca ben de olmuş oluyorum. Sonuçta ben senin karakterin değil miydim? Ya her seferinde korkunca adam adamı neydi adı artık? Öyle konuşuyorsun ya. Bilmiyorum. Abi nereden anlamadım. Ee, karpuzun nerede bakalım? İşte kavun. Kavunun nerede? Kavunun nerede? Hadi söyle söyle. No. Kavun dedik ama kavun çıktık. <laughs> Lan bu ne? Halı mı ne? Halı. Abi o adam nasıl geriye uçarmış gibi yürüyor. Ha, biz orada yürüyebilsek. Ama biz düşüyoruz. Nesi gülünecek abi bunun? Adam komikti, ben ne yapayım? Aa, inekleri kaçırıyorlar abi. Bizi de kaçırsaylardı. Yok öldürmeselerdi. Yo bizi de kaçırın. Yo yo. Yo inek. Galiba bu seferki konumuz abi uzaylılarla ilgili. Bak abi ne dedim? İçeride ol, aferin inek. İnek oğlu inek. Aferin sana. İçeride olmayı unutma. Zombiler mi bas? Abi korktum. Ika!
Abi altıma yaptım galiba. Abi. Sus be abi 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 abi. Yok zıkkım. Ay. Bağırma yavrucağız. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Son bir kere öleyim. Ya da burayı kazandırayım, kazanayım, kazan. Son bir hakkım var. Eğer burayı kazanamazsam sizi görüş. Tamam. Görüşürüz arkadaşlar. Başka bir bölümde devam edeceğiz elli ikinci bölüme. Görüşürüz. Ben de görüşürüz diyeyim. Görüşürüz abi. Ay, görüşürüz seyirciler. Hey. Evet, görüşürüz.